Dünyanın en küçük ülkesinde dünyanın en büyük bazilikasını geziyoruz. Dedik ki bazilikanın gezmediğimiz hiçbir yeri kalmasın. O yüzden biz de en tepesine çıktık. <laughs> Çok dolambaçlı yollardan çıkıyorsunuz yukarıya. Yoruldum. Bir de yukarıya çıktıkça bakın şöyle değişik bir hal oluyor. Yamuluyor biraz. Sabahın erken saatlerinde saat yedide <laughs> geldik, Vatikan'ın kapısına dayandık. İçeriye girdik arkadaşlar. Allah'tan çok fazla sıra yoktu. Saat şu an yediyi çeyrek falan geçiyor. Size öyle diyeyim yani. O kadar erken geldik. Ama tabii biraz beklettiler bizi. yirmi dakika sonra falan açılacak dediler. Açıldı ve şu an siz de hazırsanız bazilikayı gezelim.
Aziz Petrus Bazilikası Roma'nın kalbinde, Vatikan'ın tam merkezinde yer alıyor ve gerçekten nefes kesici bir yapı. Hristiyan dünyası için en kutsal mekanlardan biri olan bu bazilika, yalnızca inananların değil, tarih ve sanat meraklılarının da gözdesi. on altıncı yüzyılda inşa edilmeye başlanan bu devasa yapıda Michelangelo, Bernini ve Rafael gibi Rönesans'ın en büyük sanatçıları çalışmış, Michelangelo'nun tasarladığı o muazzam kubbe Roma'ya yukarıdan bakan muhteşem bir manzara sunuyor.
Evet, dünyanın en küçük ülkesinde dünyanın en büyük bazilikasını gezmeye devam ediyoruz. Buraya girdiğinizde hemen orta tarafta, yani tam şurada dünyanın en büyük bazilikaların, kiliselerin metreleri yazıyor. Kaç metre olduklarını. Bunları buraya yazmalarının nedeni de bu kilisenin ne kadar büyük olduğunu herkese göstermek. Atıyorum işte Köln'deki kilise şu kadar metre ama hani bak daha bu buradan buraya kadar uzuyor, bizimki daha büyük vesaire demek için böyle bir de dipnot olsun size.
Kubbeye çıktığınızda şehri ve Vatikan'ı ayaklarınızın altında hissedebilirsiniz.
Dedik ki bazilikanın gezmediğimiz hiçbir yeri kalmasın. O yüzden biz de en tepesine çıktık. <laughs> Buraya çıkarken asansörlü ya da asansörsüz fiyat farkı var. Fiyatları da ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. Bakalım buradan şehir manzarası nasıl gözüküyor. Evet, şu an bazilikanın tepesindeyiz. Şöyle mozaikli bir yoldan ilerliyorsunuz. Hem iç tepesini görebiliyorsunuz buradan, yani içeriği görebiliyorsunuz. Bir de aynı zamanda dışarıya çıkıp şehir manzarasını da izleyebilirsiniz.
Çok dolambaçlı yollardan çıkıyorsunuz yukarıya. Yoruldum. Bir de yukarıya çıktıkça bakın şöyle değişik bir hal oluyor. Yamuluyor biraz. Şöyle geçmek zor. Ama yılmıyoruz. Çok yoruldum. Ve hala çıkıyoruz. Klostrofobisi olanlar için bir tık zorlayıcı olabilir bence burası. Bakın şöyle şöyle merdivenler. Aşırı küçük. Evet, şimdi San Petrus Bazilikası'nın tepesini <laughs> gezdik. Şehir manzarası gerçekten çok muazzam ama bu iniş ve çıkış yolları bizi bizden aldı. Bu şu an en geniş olan bölümü bu arada. Az önceki videolarda da gördüğünüz gibi böyle geçtik yani.
İçeride ise sanat tarihine damga vurmuş heykeller, freskler ve detaylar sizi bambaşka bir dünyaya götürüyor. Özellikle Michelangelo'nun Pieta heykeli tek kelimeyle büyüleyici. Bu bazilika Aziz Petrus'un mezarı üzerine inşa edilmiş ve Hristiyanlık için çok derin bir anlam taşıyor. Hacı olmak için buraya gelen binlerce inananın ruhani bir yolculuk yaşadığı bu mekanda aynı zamanda büyük bir tarih yatıyor. Her yıl milyonlarca insan bu kutsal atmosferi hissetmek için buraya geliyor. Bir de bazilikanın önündeki Aziz Petrus Meydanı var. Burası da Bernini'nin eseri. Dev kolonlarla çevrili bu meydan Katolik Kilisesi'nin önemli törenlerine sahne oluyor. Meydanın ortasındaki Mısır'dan getirilen eski bir dikili taş yükseliyor ve bu da ayrı bir tarih katmanı ekliyor. Aziz Petrus Bazilikası sanatsal ve mimari anlamda tam bir başyapıt. Vatikan'ın güvenliğini sağlayan İsviçreli muhafızlar Papa ikinci. Julius tarafından bin beş yüz altıda kurulmuş ve o zamandan beri bu görevi sürdürüyorlar. İsviçreli askerler Avrupa'da sadakatleri ve disiplinleriyle ünlü oldukları için tercih ediliyor. Muhafızlar Katolik İsviçre vatandaşlarından seçiliyor ve renkli üniformalarıyla dikkat çekiyor.
Evet, İsviçreli askerleri de gördüğümüze göre artık bir meydanı şöyle bir görüp devam ediyoruz.
Evet, Aziz Petrus Bazilikası'nı gezdikten sonra şimdi San Pietro Meydanı'ndayız. San Pietro Meydanı'nda önemli bir nokta var. Burası o kadar muazzam yapılmış. Eğer bu noktada durduğunuzda benim şu an önümde görmüş olduğum sütunların hepsini tek bir sütun olarak görebiliyorsunuz. Yani arkadaki sütunları hiçbir şekilde görmüyorsunuz. Evet, umarım şu an gözüküyordur. Biraz güneş geldiği için de göremiyor olabilirim ama bakın sütunlar tam şu an bulunduğum noktada tek bir sütun olarak gözüküyor. Ama şu an noktadan ayrıldım ve gördüğünüz gibi hizaları bozuldu şu an. Dünyanın en küçük ülkesinde dünyanın en büyük bazilikasını gezdik ve şimdi gezimize devam ediyoruz. San Pietro Meydanı'ndayız.
Şimdi sırada Vatikan müzeleri var. Burası Vatikan'ın sanat ve tarih dolu hazinesi ve gerçekten büyüleyici bir deneyim sunuyor. on altıncı yüzyılda Papa Julius tarafından kurulan bu müzeler dünya tarihinin en büyük ve en değerli sanat koleksiyonlarından birini barındırıyor. Ziyaretçiler burada Antik Roma ve Mısır dönemlerine ait kalıntılar, büyüleyici heykeller ve Rönesans'ın başyapıtlarıyla dolu bir yolculuğa çıkıyor. Her adımda karşınıza bambaşka bir sanat eseri çıkıyor ve her bir eser dönemin kültürel zenginliğini yansıtıyor. Vatikan müzelerinde öne çıkan eserlerden biri Laokoon heykeli. Bu heykele baktığınızda Laokoon ve oğullarının bir yılan tarafından sarıldığı dramatik bir anı görüyorsunuz. Heykeldeki ayrıntılar ve yüz ifadeleri o kadar etkileyici ki heykelin sadece sanat değil bir hikaye anlatımı olduğunu hissedebilirsiniz. Bir diğer ünlü eser ise Apollon Belvedere. Bu heykel Tanrı Apollon'un zerafetini ve gücünü yansıtan bir başyapıt olarak kabul ediliyor. Ayrıca Rafael'in odaları da mutlaka görülmesi gereken eserlerden. Bu odalar Rafael ve öğrencileri tarafından boyanmış fresklerle dolu ve özellikle Atina Okulu freski felsefenin ve bilginin sembollerini bir araya getiriyor. Rafael burada Platon, Aristo, Sokrates gibi antik dönemin filozoflarını tasvir ederek mükemmel bir sanat eseri yaratmış. Müzelerin her köşesi tarihin farklı dönemlerinden gelen bu eserlerle dolup taşıyor. Vatikan müzeleri sadece sanat eserlerini görmek için değil, sanatın insanlık tarihiyle nasıl iç içe geçtiğini anlamak isteyenler için de eşsiz bir durak. Şimdi ise sırada büyüleyici Sistine Şapeli var. Papa dördüncü Sixtus tarafından inşa ettirilen bu şapel, Michelangelo'nun sanatını en güçlü şekilde yansıttığı yerlerden biri. Michelangelo tavanı dört yılda tamamladığı bu şapele hayatın en önemli eserlerinden bazılarını kazandırmış. Tavan fresklerinde en ünlü sahne olan Adem'in yaratılışı, Tanrı ve Adem'in ellerinin buluştuğu unutulmaz anı resmediyor. Şapelin arka duvarında ise yine Michelangelo'nun yaptığı son yargı sahnesi bulunuyor. Burası aynı zamanda Papa seçimlerinin yapıldığı yer olarak da büyük bir öneme sahip. Son olarak Vatikan bahçelerine geçiyoruz. Yüzyıllardır papaların dinlenme ve meditasyon alanı olan bu bahçeler, İtalyan ve Fransız tarzı peyzaj düzenlemeleri, rengarenk bitkiler, heykeller ve çeşmeler Vatikan'ın sakin, huzurlu bir köşesi. Rehberli turlarla gezilebilen bu bahçelerde Vatikan'ın yoğunluğundan uzaklaşıp doğayla iç içe olmanın tadını çıkarabilirsiniz.